Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte davinci Resolve on yedinin içinde bulunan Fusion programında kendi kanalınızda, kendi videolarınızda ister intro, ister geçiş olarak kullanabileceğiniz yepyeni bir, ne diyelim, animasyon tasarımı yapacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoyu hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Dedik, ben zaten DaVinci Resolve'u önceden açmıştım. Şu an bir tık daha sessiz konuşmaya çalışıyorum çünkü yine saat biraz geç ve evde uyuyanları uyandırmak istemiyorum. O yüzden bir tık daha sessiz konuşacağım. O yüzden mikrofonu birazcık daha yakınıma aldım. Umuyorum ki bu ses kalitesini çok kötü etkilemeyecek. Bugün ne yapacağımızı aslında şöyle size gösterebilirim. Yapacağımız şey bu. Bu efekti, bu tasarımı en baştan itibaren yapacağız. Ve bununla beraber bunun bir de animasyonunu yapacağız. Fakat animasyonu muhtemelen bu videoya sığmayacak. O yüzden o ikinci bir video olacak. Bu videoda sadece bu gördüğünüz görselin tasarımını yapacağız. Elementleri yerine koyacağız. Ve bu videoyu bitireceğiz. Bir ikinci videoda da dediğim gibi bu görselin, bu tasarımın artık animasyonunu yapacağız. Bu arada şöyle de bir bilgi vermekte fayda var. Muhtemelen siz bu videoyu salı akşam izleyeceksiniz. Yani şu an salı gecesi olması gerekiyor siz bu videoyu izlerken. Bu videonun devamı da muhtemelen cuma akşam gelecek. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü video günlerini salı ve cuma olarak belirlemeye çalışıyorum şu an kafamda. Ama bunu resmiyete dökmeden önce en azından böyle birkaç hafta denemem lazım. Bu programa sadık kalabiliyor muyum diye. Kendim buna uyabiliyor muyum diye. Ona göre bunu zaten resmiyete döktüğümde size zaten bildiririm. Kanalında bir yerlerine bunu yazarız zaten. Diyorum. Şimdi üreteceğimiz şey bu. Nodları bunlar. Biz bunu en baştan üretmek için yeni bir kompozisyon da açabiliriz. Fakat ben böyle bir şey yapmayacağım. Ben burada her şeyi tekrar bu kompozisyonun içinde üreteceğim. Özelliklerim şöyle gösterecek olursam, tıklayamadım sanırım. Evet, tıklamışım. bin dokuz yüz yirmi bin seksen yirmi beş kare bir kompozisyonumuz var. Şimdi tekrar özellikleri kapattım ve buradan Media Out'u kestim. Media Out'umu biraz aşağı aldım. Şu şekilde. Artık bu yukarıdakiler beni ilgilendirmiyor. Ben şimdi burada kendime yeni bir hayat başlatıyorum. Aynı zamanda bir de e, bu mouse ve klavye kısa yollarımı, bastığım tuşları gösteren programı birazcık güncelledim. Artık mouse'larımı da gösterebiliyor. Aynı zamanda mouse'un çevresinde de böyle bir, bir dalga etkisi yaratabiliyor. Şimdi efekte başlayalım. Öncelikle bir tane background alıyorum. Background'u buraya koydum. Media out'a bağladım. Artık siyah ekranımı görebiliyorum. Ben bunu sizin az önce gördüğünüz gibi şöyle koyuya çalan bir mavi yapacağım. Onayladığım anda rengim geldi. Birazcık daha koyu yapmakta fayda var.
Ama çok da koyu değil. Şu gayet güzel oldu. Tamam, ben bunu beğendim. Daha sonra arkadaki yıldızları yapacağız. Arkadaki yıldızları isterseniz bir background node'una maske ekleyip yıldız çizerek yapabilirsiniz. Fakat bunun artık davinci Resolve on yedide kısa bir yolu var. O da Shape node'lar. Shape node'ların içinde bir yıldız node'u var direkt. Ben bu star node'unu buraya aldım. Bunun arkasına bir tane S render node'u ekliyorum. Çünkü S render node'u olmadığı takdirde biz bunları ön izleyemiyoruz maalesef. S render'ı buradan çıkışından, background'un çıkışına bağlayarak buraya bir merge oluşturdum ve artık star'ı, yani yıldızımı modifiye edebilirim. Birazcık derinliğini düşüreceğim. Daha düzgün bir yıldız olması için ve gelelim boyutuna. Buradan boyutunu ayrı olarak değiştirebiliyorsunuz. Fakat ben bunu nokta on iki ve nokta on iki olarak belirleyeceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük tatlı bir yıldızımız oldu. Şimdi ben bu S star'dan sonra bir tane S al, asla yazamadım. S grid ekleyeceğim. S grid nedir? S grid aslında bizim buradaki yıldızları bir şekilde bir çizelge haline, bir tablo haline getirmemize yarayan bir node aslında. Ben şu an yatay ve dikey eksende sekizer tane yıldız koydum ve bunların belki şöyle aralarındaki farkları da bir tık düşürerek hani bir ihtimal şöyle daha dolu gözükmesini sağlayabilirim. Bence okey bu. Hatta ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. S grid'den sonra bir tane de S transform ekleyeceğim. S transform'dan da şöyle bir rotation'a beş derece vereceğim ki yıldızlar şöyle hafif eğri dursunlar. Bu benim çünkü sevdiğim bir şey. Bundan sonra siz zaten yukarıda hatırlıyorsunuz. Aslında şöyle ikiye basarak gösterecek olursam burada yıldızların arkasında bir gölge oluşumu var. Şimdi gelelim bu gölgeleri yapmaya. Tekrar aşağıya geliyorum. Media out'u ikiye alalım. S-Render'ın arkasına bir tane drop shadow ekliyorum. Gölgem geldi. Ben bu gölgeyi şöyle eksi kırk beş dereceye koyacağım. Güzel olmadı. Eksi kırk beşe koyalım. Ve belki de biraz mesafesini yaklaştıracağım. Çünkü çok uzak olduğu zaman görüntü çok, görüntü çok dağılıyor. Ama bunun önüne benim aslında şöyle bir şey koymam gerekiyordu. Onu unuttum. Bu node'un önüne koymak için tekrar S-Render'a tıklıyorum. Tekrar Shift Spacebar yaptım. Bir tane daha Drop Shadow ekledim ve bunun rengini öncelikle şöyle bir tık daha açık bir mavi yapacağım. Bu node'un blur'unu komple kapatacağım. Gördüğünüz gibi açık mavi bir yıldızımız oldu burada. Biraz daha açabilir miyiz? Açabiliriz tabii ki. Şimdi bunu nasıl distance'ını biraz düşeceğim. Şöyle altında bir adeta üç boyutmuş gibi ama aynı zamanda değil. Hatta bunları da şunu doksan yapalım. Şunu da eksi doksan yapalım ki daha net bir şekilde görebilelim. Background'un da rengini bir tık açmaya karar verdim şu an. Biraz koyu geldi şu an gözüme. Belki bir tık daha şöyle bir şey yapıp hatta buradaki mavi gölgemizi de biraz daha açabiliriz ki daha derinlik katması açısından. Şimdi bunu yaptık. Buraya kadar aslında gerçekten çok kolay. Hiç bizi zorlayacak bir şey yok. Şimdi geliyoruz yazıya. Ben buradan bir tane text plus node'u ekliyorum. Şöyle şuraya ekleyeyim. Bunu da altından tutarak bu şekilde buraya bağladım. Buraya gelip şöyle biraz klavyem uzakta kaldığı için yazmakta zorlandım ama şöyle bir Barlow yapalım. Black italic diyelim ve şöyle büyütelim. Bence gayet güzel oldu. Pekala. Bunu daha okunur kılmak için ben buna biraz e, özellikler katmak istiyorum. Örneğin shading'e geleceğim. Buradan Select Element iki diyorum. ikiyi seçiyorum. ikiyi seçtiğimde bana kırmızı bir outline veriyor. Ben şimdi bu outline'ı istediğim gibi kullanabileceğim. Örneğin bir tık daha kalın yapabilirim bunu istersem. Ve buradan sort by priority diyor. Yani önceliğe göre sırala. Bu ikinci element olduğu için bu her zaman beyaz elementin arkasında kalacak. Ben bunu istemiyorum. O yüzden bunu sort by önceliğe göre sıralama değil, Z derinliğine göre sırala diyorum. Ve buraya gelip buradaki ikinci elementin pozisyonundan offset'ini bunu öne getiriyorum. Birazcık eksiye çektiğim anda bu birinci elementin, yani beyaz yazımızın önüne geçiyor. Bu noktada ben biraz az önce boş bulunarak eklediğim kalınlığı azaltıyorum şu şekilde ve hatta biraz Y offset'ten kırmızıyı şöyle birazcık öne düşüyorum ki yazı böyle daha, nasıl diyeyim, daha böyle dursun. Yani böyle durması benim hoşuma gidiyor. Ve bunu birazcık arka plandan ayırabilmek için şu an arka planda gördüğünüz gibi çok iç içe. Buradaki yazıdan önce en son biz buraya yıldızlarımızı eklemiştik. Yıldızdan sonraya bir lens blur ekliyorum. Şu şekilde lens blur'u ekledim. Gördüğünüz gibi arka plan zaten direkt blurlandı. Ben şimdi bunu biraz düşeceğim ama hani iyice sıfır olmayacak ama iki, iki buçuk arası benim işimi görebilir. Şu an saate bakıyorum. Tam doğru saatlerdeyiz şu an. Dakikamız da gayet güzel. Bunu da yaptıktan sonra aslında benim bir istediğim şey de buradaki yazıdan sonra bir tane vinyet eklemek. O yüzden buraya vinyet yazıyorum ve buraya bir tane de vinyet ekliyorum. Şu an gördüğünüz gibi çok koyu bir vinyet bu. Tekrar şuradan sıfırlayalım, ortaya alalım. Ve buradaki vinyeti aslında şöyle birazcık boyutunu büyüterek Yani hem bizi engellemesin. Şu şekilde yani komple ekranı karartmasın. Ben bu vinyetin bu arada yazıyı da etkilemesini istediğim için yazıdan sonraya ekledim. Yani yazının önüne koymadım ki bunu her şeyde etkilesin burada. Aslında bizim tasarımımız bu kadar. Bu tasarımda size başka gösterebileceğim bir şey yok. Olabildiğince hızlı yapmaya çalıştım. Çünkü çok yavaş yaptığım zaman genelde kimse izlemiyor. Bu şekilde bunu hızlı olarak tasarladık. Peki biz bunu nasıl hareketlendireceğiz? Yani benim istediğim örneğin buradaki yıldızlar, yıldızların gölgeleri dönerken örneğin şu mavi gölgenin ben buradaki drop angle sayesinde şu şekilde dönmesini istiyorum. Fakat aynı zamanda buradaki diğer siyah gölgenin de dönmesini istiyorum. Aynı şekilde. Fakat biz bunların hepsini tek tek uğraşacak mıyız? Hepsini tek tek keyframe'lemekle mi uğraşacağız? Hayır. Bunun için Fusion'da çok güzel bir node var. Bunun adı Custom Tool. Custom Tool'u buraya alıyorum. Bu şekilde buraya koydum. Biz Custom Tool'un içinde gördüğünüz bütün parametreleri aslında başka bir şeyleri değiştirmek için kullanabiliyoruz. Bunun için de bir takım aslında expression'lar yazmamız gerek. Fakat dediğim gibi bu bundan bir sonraki videonun konusu. Eğer Fusion'la ilgili, bu tarz programlarla ilgili gerçekten öğrenebileceğiniz en iyi bilgilerden birini öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videoyu izlemenizi ben şiddetle tavsiye ediyorum. Çok da bir şey kalmadı. Cuma akşamı video yayında olacak. O yüzden şimdi hızlıca videoyu kapatalım ve siz de artık bir sonraki videoyu beklemeye başlayabilin. Evet, dediğim gibi bu videoluk benden bu kadar. Eğer bu video ile ilgili, başka videolarla ilgili sorularınız olursa bana nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdaki yorumlar kısmından, Discord sunucumuzdan ya da Instagram'dan özel mesajla bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı bana iletebilirsiniz. Fakat ben Discord sunucumuza gelmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Artık neden ettiğimi biliyorsunuz. Her seferinde bunları tekrarlamayacağım. Discord sunucumuz iyi gidiyor. Buyurun gelin. Orada iyi bir ortam da var. Yeri geliyor biz orada sesli sohbetler de yapıyoruz. Sorunlarınıza çözüm buluyoruz falan. Oraya gelmenizi ben tavsiye ederim. Onun dışında videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya bir like bırakabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse ve bu tür videoların devamının geldiğini görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Tüm bunların yanında aşağıda bir de bir katıl butonumuz var. Şu an katıl butonuna özel içerikler üretmekle meşgulüm. Eğer katıl butonuna basarsanız da aslında katıl butonunun ayrıcalıklarını siz de görebiliyor olacaksınız. Dolayısıyla bunu da düşünebilirsiniz ama tabii ki zorunlu değil. Tüm bunların dışında da videoyu artık daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.